Ne?
Her videonun kapanışını başka bir ekip üyesi yapsın.
Olabilir lan. Osman bu sefer sen yapacaksın.
Şu ben yaparsam şimdi abone artar.
It's the biggest piece of dog shit.
<laughs> Ahmet sen şu an çıplak şekilde oyun mu oynuyorsun?
Ya
Pantolonunu soruyorum ya.
var var. İstiyorsan 10 dakika.
<laughs>
Aga ben odada donla takılmak kadar rahat bir şey yok şu dünyada ya.
Bizi ne zaman davet edeceksin peki?
Odaya mı?
Hayır odaya değil.
Donun içine mi?
Donun için anca Eren sadece.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Ya bak Eren, şurada kamera var, onu vur bak çocuk.
Bir daha bana bu arada çocuk dersen infazını gerçekleştiririm.
Aa!
<laughs> Ben de çocuğum, sen de çocuksun.
Ahmet. Oğlum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Ben bak bunların anasını sik.
Ah ah.
Abi ne diyorum ben bunu YouTube'a atacağım.
Isırıyor duvarı ısırıyor.
Ondan sonra YouTuber olacağım.
Duvarı ısırıyor neyse.
Kanka ama bak beni bir dinlesene bak. Girdim içeri tam Orus oturuyor orada.
Abi kontrol etmen lazım. Bu oyunun mantığı bu.
Yarrağıma bak 2 gün önce girdi o yükledi oyun.
İzleyin. Of.
Ah, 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 ah.
Ben neyim böyle ya?
Beni öldürüyorlar. Bu ne lan?
Aha. <laughs> Kurva.
Abi ben Ahmet'in bir Laz şivesinden bir de bu şivesinden nefret. Ahmet'ten de nefret ediyorum.
Ben de Ahmet'ten de.
<laughs> Gözümün önünde öldü. Ah.
<laughs> Ahmet'in tipini görmen lazım. Anasını sikeyim.
Oh.
<laughs> Eren ağzı açtı 5 karış amına. Ahmet bugünkü kapanışı sen yap. Şey yaparız sonra.
Abi Ahmet yapmasın. Ben zaten 6 tane abonem var. 5'ini kaybetmek istemiyorum.
<laughs>
Bugün ne yapalım ne dedi?
Kanka sırayla hepimiz yapacağız.
Yani hepiniz yapmanız lazım abi.
Kaçarı yok.
He Ahmet.
Belki Polat'a yaptırmayız abone düşmesin diye.
<laughs> Çocuğa niye öyle diyorsunuz burada yok diye?
Yüzüne de söylerim amcaya bak.
Olsa dedim.
Sen bir daha bana küfret.
Ha.
Küçücük.
Ya Ahmet birincisi sen o saçla konuşamazsın kanka.
<laughs>
Saça. <laughs> Aa bana üzüm yapacaklar.
Hayır hayır yapmasınlar öyle bir şey.
Bana üzüm yapacaklar ama İngilizce şekilde.
O buçuktan bizim yapsana. Hayır tamam yeter.
Hayır. Hayır yeter ne olur yapma.
<laughs>
<laughs> Babacık. Babacık yok.
Kanka çok güzel atmışsın bu arada. Bir şey değil mi? Onun üzerinden o. Mekan ciciş.
Ahmet beni izliyor mu?
İzliyorum izliyorum. Ama kameranı izliyordum en sonunda. Şu an bakıyorum. Hadi lan.
Aa! Aa!
Beni izleyin.
Orospu
İzleyin beni de o ananı arvadını. Osman bana güveniyor musun?
Eren izliyorum seni, sana bak profesyonel 10 numara taktik vereceğim. Gir oradan içeri. Beni dinle. Direkt atla içeri öl.
Ah ah.
Rakibi şaşırt. Bak tırman çık yukarı. Bak orada orayı del.
Tamam.
Bak bak. Sık oraya. Lan arkanı dön. Bak yerde ha oraya sık.
Ha.
Sık amına koyayım. Ha atla aşağıya. Smoke attılar lan, atla içeri.
Oğlum o benim.
Bu attı ki.
Ha bak.
Tamam mı? Çok iyisin. Küçük gibi. Vur onu, vur vur vur. Yerim.
Arka! Oh!
Lan mal. Kameranı aç. Kameran yok ki.
Kameram yok.
Anam. Site'e gir yavaş yavaş. Öbür tarafa bakarak.
Nereye? Bu ne? Bu ne? Ah!
Eren al götümü açacağım.
Ah!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Alamadı, bomba var.
Göt!
<laughs>
<laughs> Göt.
Bir şey söyleyeceğim. Bomba sende mi? Siksen alamazsın buramı sen.
Sıçtı. Aha. Süre. Eren süre.
8, 7, 6.
Eren süre.
Hayır. Hayır.
Hayır ya.
Ya pompalı kullanıyormuş bir de ya.
Ben yürüyünce güller doğar gülsen.
Osman hiç böyle azıcık sıyırma mıyırman olmaz mı ya?
Yok kanka, biz öyle ucuza satmıyoruz.
Kanka ben pompalıya geçiyorum ya.
Ben de sana gel.
Pompalım da yokmuş ki. Allah belanı versin.
Duvar delelim Polat'ın götü deldiğimiz gibi.
Kanka izle, izle, izle. Gameplay izle.
Gameplay, mayplay ne diyorsun oğlum? Osman orada hiç game gördün mü?
Allah! La ilahe illallah.
Gerizekalı.
Yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Yeme.
Kanka ben bu oyunun anasını gir içeri gir.
Eren gir, adam yok.
Lan niye su bakıyorsun, girsene.
Ah!
Abo. <laughs> Kanka bir şey.
Ahmet'e dedim ki dik koy.
Ahmet gönder.
Adam diyor ki, adam hala bak yatay koydu bak. Evet.
Tamam.
Hepinizin amına koyayım diye bir giriş yapacağım.
Ahmet bir anda kalksa ya.
Merhaba hocam, benim adım Kadir Ahmet Özel.
Bir an.
Ha.
Ahmet sunumda değilsin amına koyayım.
Evet Ahmet, kapanış konuşmanı dinliyoruz.
Ekrana bak amına koyayım.
Görüşürüz.
<laughs> Oğlum like nerede?
Ben de bunu diyeceğim.
Like, abone.
Like atmamayı unutmayın. Dislike atmayı unutmayın. Abone olmayın. Kanalı engellemeyi ve rapor etmeyi <laughs> unutmayın.
Osman sen yap kanka, ben bundan ne bekliyorum ki ya?
Çanı kapatın. Çana vurun, kapatın.
Canım.
<laughs> Sana salla amına koyayım.
<laughs>
Ne diyeceğim Eren, sen biliyorsun bu işleri.
Kanka diyeceksin ki Ahmet bir göt veren.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bizim kaçıncı videomuz?
Kanka üçüncü falan oluyor büyük ihtimalle.
İkinci videomuz. Üçüncü videomuzda <laughs> büyük bir ihtimalle tüm kuralları ihlal ettik. Ana baba avrat büyük bir ihtimalle hiçbir değer bırakmadan <laughs> hepimize küfür ettik. Ama önemli değil, biz bir ekibiz.
Biz bir aileyiz.
Birisi yok ama birisi yok. O da keşke olsaydı ama o yok.
Kürt vardı, o da yok. Ne yapalım amına koyayım. Abone olun, like atın.
Emre bak, emir veriyor. Abone olun. <laughs> Like atın sanki.
Biz burada gelmişsin makara yapıyoruz. Bu orospu çocuk. Ha, özür dilerim. Anneye saygılar. Anneye saygılar. Anneye saygılar. Anneye bir şey demiyorum. Bu şey kaşar arkadaşımız kaç saat uğraşıyorsun şeyle editle?
Kanka ben bundan önceki videoya valla 6 saat uğraşılacak bir şey değildi. Ben 6 saat boyunca uğraştım ya.
Adam 6 saat uğraşmış.
<laughs> Ya abi
Like at.
ne yapıyor? Sedat Peker'in videosu var ya. 19.
Aralık Engelliler Günü.
Sen benim suratımı koyacaksın mı?
Koyacağım tabi. Azıcık uzaklaştır kamerayı.
Aynen. Tamam.
Bak bak hemen bir şey yapıyor, böyle bir kuruluyor.
Ya yarram ben bu halimle de yakışıklıyım. <laughs> Sen kendin.
Tam uzat. <laughs>
Bu piç bir önceki videoda demiş, ben demiş arkadaşlar ama ben o hiç burada değilim amına koyayım. Ben de <laughs> sikerim seni. Yapma şu hareketleri.
<laughs> Hayır ya.
Tövbe.
O doğru lan, dur. Burka nerede? <laughs> Dur kapatacağım ben şimdi.
Neyse. Kanka. Like atın, abone olun. Dislike atın beğenmediyseniz. Küfür edin. Deyin ki ama İbne şey demiş ya videonun sonunda.
Küfür zaten yiyen benim.
Bizim amacımız ünlü olmak bir şey değil. Bunun amacı ünlü olmak ama. <laughs> Yalan mı?
Değil.
<laughs> Abone olun, like atın.
Abi Osman'ın gözleri şeyciler gibi bakıyor böyle. Bak bak gözlere bak, metçiler gibi. Bak, bak yemin ediyorum bak şöyle duruyor kanka Osman.
Olur oğlum.
Kanka uykum var amına koyayım. Burada uykumuz var amına koyayım. Eren'in videosu için oturduk oyun oynadık.
Oynayacağınız tabii.
Eren cidden az önce şey metçiler gibi öyle bir bak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
Bakma sen oraya bakma.
Abone olun, like atın. Daha da bir şey yapmanız gerek yok amına koyayım.
Sanki.
Yorum yapın.
Görüşürüz.